İdrak edebileceği en yüce, doğru ve mükemmel aydınlanmışın öğretisi yoktur. Beni şeklimle görenler ve beni sesimle duyanlar yanlış gayret ederler. Beni katiyen göremezler. Buda öğretisiyle görülür. Öğreti sisteme yol gösterendir. Öğretinin doğası idrak edilemez. Anlamak imkansızdır. Bu yüzden bütün öğretiler Buda'nın kendi öğretisidir. Bütün öğretiler özsüzdür. Yaşayan varlıkların karakterinde değildir. Bedensizdir, kemiksizdir. Bodhisattvalar tüm kavramları bir kenara iterek akıllarını en yüce ve kusursuz aydınlanmaya verirler. Onların fikirlerinde biçim bulunmaz, ses, koku, tat, dokunma nesneleri bulunmaz. Onlar düşüncelerinde öğreti ve adharma veya başka herhangi bir fikir bulunmaz. Bu niçin böyledir? Çünkü bulunma esasen bulunmamadır.